Kanka
Sol. Okey.
Ben ben bir anda burada başladım.
ya işte gördükçe yiyeceğiz. Tamam da.
Arkadaşlar bugünkü
Kanka oraya gitmeyelim bence.
Gel gel yargı gel.
arkadaşlar arkadaşlar bak arkadaşlar değil arkadaşlar.
He.
Arkadaşlar da değil bak arkadaşlar.
Patlatıyorlar patlatıyorlar. Adam mı?
Şimdi hayır ben. Şimdi Seyo biz
Sen değil lan sağ.
sahiller mi?
Şey, şey, bir şeymiş. Buraya girelim, buraya girelim, buraya girelim mi?
Bir lan orası pat, patlak.
Şey, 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 şey. Patlak mı?
Lan kaç x attım oğlum?
Bir kar yağar ince ince. Komandonun a
Ananı.
Kanka, kanka. <laughs> Kaç kişi oğlum onlar?
sekiz x.
görmüyoruz.
Nere?
Bize döndükleri an eve kaçalım.
Helikoptere baksana şuraya.
Sıkayım mı?
Yani o bayağı kişi binebiliyor ona. Üç kişilik ama kanka.
Lan üç kişiyiz zaten max.
Bakayım. Ne bileyim belki takım olabilir olurlar. Bir şey olur.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Çünkü bu eve girmeyi düşünüyorsan sanmam.
Hayır, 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 hayır. Beni takip ediniz.
Sanmam.
Bu ev boş ya, kaç kere önden geçtim hiç içinden ses duymadım.
Arkadaşlar bu ev patlak.
He, tamam geliyorum.
Beni takip edin.
Sen kapılardan baksana oğlum. Kapıyı niye öyle koymuş?
Bak, gördün mü? Bak, bak bizim ev burası.
Ha, nerede?
Bak.
E, karşımızda ki.
Hı hı, orası bir intikam.
Tamam girelim.
Ha beni şu santralin altında öldürmüşlerdi oradan.
Hadi kanka geçmiş olsun hadi girelim.
Hadi kazamız mübarek olsun.
Ee, merdivenle çıkmışlar.
Nereye?
Şimdi yukarı mı yukarıdan mı şey yapalım, aşağıdan mı patlatalım?
Merdivenimiz yok kanka. Mecbur aşağıdan yapmamız gerekmiyor mu?
Arda tahmin et.
Nereyi patlatıyoruz? Nereyi patlatıyoruz?
Kanka buralar fake. Bak şunlar fake. Fake.
Tamam.
Fake.
Hı hı.
Burada şey, burada da zaten kapı var burada.
Çıkılmıyor.
Kanka girelim mi buradan?
Çıkılmıyor arkadaşlar.
Kanka yukarı çıkamayacağız.
Fake mi?
Evet burası girmemiz lazım. Kapıdan mı girsek ne yapsak?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hızlı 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 karar verin oğlum.
Kanka kapıdan girelim bence. Bak şu duvarların hepsi fake kanka.
Cover aldık mı?
Kanka biz vuralım. Sen bir tane roket at. Suya. Ondan sonra biz devam edelim.
Cover aldık mı?
At sayı.
At kanka bir tane roket.
Hayır, cover mavur yok. Bam bam bam. At.
Kapıya mı?
Aha.
Kanka sen şey yapalım. E, Üçümüz de atmayalım bence roket bu arada.
Devam devam devam. At at at.
Tamam.
Aa,
Yukarısı.
Devam devam devam.
bir şey diyeceğim kanka bu evi bence ortaya vuralım. Ne diyorsunuz?
Bence de. Bence de.
Çok güzel fake yedik. Mükemmel.
Ortaya <laughs> vurdu anasını satayım. En fazla ne olabilir ki hadi.
Bir tane cover duvar koyun lan. Her tarafa bakmayın.
Yok kanka yok yok. Tamam yukarı yukarı.
Yukarı mı? Hani ortaya vuruyorduk ya.
Öyle. Lan ortada bir dört duvar yesin anasını satayım.
He, öyle de diyorsun, tamam.
Bakayım.
Arkadaşlar sağa sola bir bakın, ne olur ne olmaz.
Kanka biz şey yapacaklar. Ben söyleyeyim.
Biz öleceğiz.
Ben söyleyeyim yani. <laughs> Bizi yok edecekler burada.
Aha bir şey gitti.
Kanka merdiven yok, sıkıntı bu. Hı.
Merdiven lazım aga.
Kanka şey merdivenin o
Aha! Ben düştüm. Helal Arda.
H S çift H S'ydi, çift H S'ydi kanka.
Öldü oğlum.
Ölmüş olması lazım.
Öldürdüm.
Beni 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 beni.
Evet. Tamam kanka.
Bir kar yağar ince. İşte bak bu çocuk bu çocuk kahraman ya.
İnce ince. He.
Bu çocuk kahraman da.
Kanka.
Aa, cover buldum, cover buldum.
Oo.
Kanka.
Heh.
Bu ne lan minnacık cover?
Diyeceğim ses falan mı var burada mı? Kanka bir saniye bir bakayım şöyle. Bir tane sallamak gerek. Kanka beni yukarı bırak, ondan sonra roket at. Beni yukarı bırak. Uzaktan roket at ondan sonra. Kanka. Heh. Roket at, roket at. At at at.
Buraya.
At, at.
Ölmedin değil mi?
Yok ölmem de. Kanka sağ mı sol mu? <laughs> Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Ee, nerede?
Adam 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 adam. Vurdum bir tane.
Kanka nerede?
Kanka üç yüz on. üç yüz on da şu kayanın altındaydı.
Kanka bizim de devam etmemiz lazım. Kanka C dörtleri vermen lazım suya.
Kanka kafası gözüküyor bak. Ah ah başka yerden sıkıyor. Dikkat edin.
C dörtleri vermen lazım suya. Bırak bana C dörtleri.
Adam balta fırlattı oğlum.
Attım C dörtleri.
Beni yukarı bırakman lazım suya. Eğil. Eğilmene de gerek yok aslında. Eğilme eğilme. Ayağa kalk.
Ayaktayım zaten.
Nasıl ayaktasın sen? Ayak şöyle düz dur, düz dur, böyle dur.
Lan beni blokluyorsun.
Tamam. Kanka sağ mı sol mu?
Tolga orada adam vardı kanka, dikkat et.
Sağ mı sol mu?
Kanka.
Bilmiyorum orada.
Sikerim bunu. Kapıları da pika ya.
Adam geldi.
Adam sıkıyor bir yerden.
Öldürdüm.
Başka bir yerden biri sıktı az önce, çok uzaktan.
Kanka sağ mı sol mu?
Sağ sağ. Biri sıktı.
Tolga?
Hı.
O sen misin? Benim boostlasana şuraya gel.
Benim benim. Gel.
Hı. Sağa giriyorum anasını satayım.
Silah sesleri yükseldi. Oğlum buralar patlamak üzere he. Patlatsak mı?
Oğlum neredeler la?
Kanka taşın orada kafası gözüken var bir tane, o kadar. Onu biliyorum.
Aa öldüm. Kafa yedim amına koyayım. Kanamaya gidiyorum.
Durdur hemen.
Gittim. Durduramadım. Bir can kaldım kafadan direkt.
Aa öldü öldü.
Ya sokarım. Geliyorum geliyorum, yatağım var burada. L doksan altısı var kanka.
Oo bana da sıkıyor, dikkat edin.
Kanka nerede tam olarak?
Kanka göremiyorum.
Bilmiyoruz.
Çok salakça bir yerden sıkıyor.
Ananı sikerim senin öyle işte. Tövbe tövbe bak.
Küfür yok, küfür yok.
Küfür yok, küfür yok. Neyse vurdum ben ona. O can basıp gelecek.
Arda seni boostluyorum. Çabuk. Oh oh oh.
Kanka kaç kişi onlar?
Nerede lan nerede adamlar?
A K'li bir tane orada. Surların olduğu yerde.
Orada nerede?
Anasını sikeyim.
Yo, don't kill me, man. Don't kill me.
Çok garip. Ben anlamadım. Ben de anlamadım. Bir de uzaktan sıkıyorlardı şey.
Kim çatışıyor şu anda?
Neler? Bir sprey öldürdüler ya onu satayım.
Lan yok işte o kadar şey yapamıyoruz. Ben yine başladım. Arada tacamba mermisi yok.
Bas bas. Metalle barut al.
Stop stop.
O turuncu mermi basıyorsun işte.
Dur on saniyeyle gidiyorum.
Orospu. Sikerim. Bunlara musallat olacağım oğlum. Bunlarda daha çok şey var Seyo gel.
Ben yine fight'a gidiyorum. Yine dağda adam var oğlum. Bunları darlamaya çalışan bir sığır var. Ne saldırıyor ne bir şey yapıyor. Ben gideyim ona darlayayım ya. Gideyim ona öleyim diyecektim pardon.
Şey arkada adam var. Çok ona gitsene.
Nerede oğlum?
Arkanda.
Yardım edin.
Şurada bak işaretleyeyim. Şurada. Görüyor musun işaretimi?
Çok nerede?
Haberin olsun.
Cesedin tam yanında mı?
Hı-hı. İleride bak işaretledim önüne. Tam orada bak.
Cover aldı, ölüyor, canı yok. Bir mermim var ama benim de. Bak burayı raidliyorlardı en son.
Ya benim lootumu alan değil mi abi?
Anan.
Nerede?
Adam burada oğlum.
Çıkamıyor kanka oradan da. Orası bir şey ya hadi. Açsana ananı sikeyim senin ben. Açacak kanki. Bizi öldür öldürüp kapatacak, öldürüp kapatacak.
Aman canını fulluyor Arda gel.
Ne bu korkaklık oğlum? Bu adamlar cidden tam korkak kanka ya. Hayatımda böyle korkaklık görmedim orospu çocukları.
Kanka yukarı çıkıyor ha.
Yukarıda var mı kapı?
Arda.
Öldün mü? Ya ölmüş müydün?